Merhaba arkadaşlar. Özel Eryaman Birey Kursu'nda matematik öğretmeni Yasemin Karaca. Aralarında asal olan sayılarla konularımıza devam ediyoruz. Aralarında asal olan sayılar şudur. Bir sayısının dışında ortak böleni olmayan, bir sayısı dışında ortak hiçbir böleni olmayan iki sayıya aralarında asal sayı diyoruz. Aralarında asal sayıların kendileri asal olmak zorunda değildir. Tamam mı? Bu ayrıntıyı unutmuyoruz. Yani ben illa üç ve beş aralarında asal mıdır? Evet, asaldır. Çünkü birden başka ortak hiçbir böleni yoktur. Ama illa üç ve beş normalde de asal sayılardır. Ama illa asal olmak zorunda değil bu tabire göre. Aralarında asal diyebilmemiz için örnek veriyorum. on beş ile yirmi sekiz aralarında asal mıdır değil midir bakalım. Asaldır diye zaten önden söylemişiz. Neden asaldır? Bakın on beş normalde asal bir sayı mı? Hayır. üçe de bölünür, beşe de bölünür. yirmi sekiz bir asal sayı mı? Hayır. Onun da on dört böleni vardır, iki vardır, yedi vardır. Öyle değil mi? dört. Yani bir sürü böleni vardır. Yani demek ki aralarında asal olması için sayılarımızın asal olmasına gerek yok. Bunu iyi anladık. Şimdi on beşin bölenlerine bakıyorum. on beşin bölenleri neydi arkadaşlar? bir. bire bölünür. bir ile başlayalım. üçe bölünür, beşe bölünür, on beşe bölünür. Öyle değil mi? Bakalım yirmi sekizin bölenlerinde ortak olanlar bulabilecek miyiz? yirmi sekizin bölenlerini düşünüyorum. bire bölünür, ikiye bölünür. yirmi sekiz üçe bölünmez, dörde bölünür, beşe bölünmez, altıya bölünmez, yediye bölünür. Bakın yedi kere dört yirmi sekiz. Hemen, e, asal çarpanları anlatırken demiştik ya gökkuşağı yöntemi gibi. Şimdi yirmi sekizin bölenlerini aradığım için yedi kere dört yirmi sekiz. O zaman iki kere kaç yirmi sekizdi? iki kere kaç yirmi sekizdi diye düşünebiliriz. iki kere on dört yirmi sekiz. Hani aradakileri boşa hesaplamaya gerek bile yok yani. bir kere kaç yirmi sekiz yapar? yirmi sekiz. Yani yirmi sekizin bölenleri de bunlarmış. Bakıyorum ortak böleni var mı hiç? Bir dışında hiçbir ortak böleni yok. O zaman bu sayıları işte aralarında asaldır diyoruz. Her zaman böyle tek tek bölenlerini yazıp ortak var mı diye bakmanıza gerek yok. Biraz çarpım tablonuzda pratikleşirseniz daha rahat görürsünüz. Örnek verelim. Ee, on beşte yirmi sekiz dedik. Başka örnekler verecek olursak mesela sekiz ile kaç aralarında asaldır? on üç aralarında asaldır. sekiz normalde asal sayı değildir. iki ve dört bölenleri vardır ama bakın sekiz ile on üç aralarında asaldır diyorum. Neden? Çünkü ikisinin de bir dışında hiçbir ortak böleni yoktur. İkisini de ikiye bölemem. İkisini de atıyorum on üçe bölemem. Bu şekilde. sekiz ile on üç de aralarında asaldır. Başka ne diyebiliriz?
dokuz ile on dört diyorum. Çok ardışık oldu ama tevafuk oldu. dokuz, on dört. İkisini de ortak bölen bir sayı var mı? ikiye, üçe. İkisini de ortak bölebildiğim hiçbir sayı yok. Bunlar da aralarında asaldır. Bir de diğer bir notumuz var arkadaşlar. Bakın. Ardışık sayılar aralarında direkt asaldır diyoruz. Hiç acaba ortak bölenleri var mı diye incelemenize bile gerek yok. İki sayı eğer ardışık şekilde veriliyorsa yirmi üç, yirmi dört gibi. Bakıyorum. İkisini de ortak bölen bir sayı var mı? Hayır, yok. Bunlar aralarında asaldır. on altı ve on yedi. Bir dışında ortak bölenleri var mı? Hayır, yok. O zaman ardışık işte tüm sayılar. Aklınıza ne gelirse. yüz on iki ile yüz on üç. Ardışık mı? Evet. O zaman bunlar aralarında asaldır diyorum. Yani iki yüz ile iki yüz bir. Acaba işte ortak üç olur mu, on bir olur mu, on beş olur mu? Ya düşünmenize gerek bile yok. Direkt ardışık mı sayılar? Tamam. Bu ikisi kesinlikle aralarında asaldır diyoruz. Tamam mı? Diğer notumuz da şu. bir ile bütün doğal sayılar aralarında asaldır. bir ile sekiz, bir ile yüz, bir ile beş yüz, bir ile on yedi. Tüm sayılar, tamam mı? bir ile on iki, bir ile yirmi yedi vesaire. Her sayı bir ile aralarında asaldır. Örneklerimize devam edelim. X artı bir ve y eksi iki şeklinde bize iki tane sayı vermiş. Bu iki sayı aralarında asaldır demiş. Ben ne biliyorum? Aralarında asalsa ortak hiçbir böleni olmamalı. Şimdi sorumuzda aralarında asal olan iki sayı oranlamış, öyle değil mi? Oranlayıp bir de bana ne demiş? elli altı ve altmış üç demiş. Şimdi ben ne biliyorum? Aralarında asalsa ortak böleni olmamalı. O zaman şu iki sayıyı ortak böleni olmayana kadar sadeleştirmem lazım. elli altıyı sadeleştiriyorum altmış üç ile. İkisini de ortak neyle sadeleştirebilirim? yedi kere dokuz kaçtı? altmış üç. yediye bölüyorum yani. Ne çıktı? dokuz. yedi kere sekiz kaçtı? elli altı. yedi ile sadeleştiriyorum yani sekiz. O zaman biz şunu bulduk. X artı bir bölü y eksi ikimiz sekiz bölü dokuza eşitmiş. Aralarında asallıkta oran olduğunda şunu yapıyorsunuz. Sakın burada içler dışlar falan yapıp kafanızı karıştırmayın. Bunlar aralarında asalsa zaten sadeleşmemesi gerekiyordu. En yalın halde bıraktık ve x artı bir sekizdir, y eksi iki dokuzdur diyerek Y'yi bulacağım. X artı bir sekizmiş. O halde x'imiz nedir? sekizi yazıyorum. Artı bir diğer tarafa ne diye geçer? Eksi bir. X ne olur? sekiz eksi birden yedi. X'imizi yedi bulduk. Diğerini de yapacağız. Y eksi iki eşittir dokuzsa. Şimdi bu soruyu nasıl çözüyoruz? Biraz önceki yaptığımız gibi y'yi yalnız bırakıyorum. dokuzu yazıyorum. Eksi iki eşitliğin diğer tarafına işaret değiştiriyordu. Artı iki olur. Y de on bir olur diyoruz. Şimdi dikkat diye bir not vermiş bize. Aralarında asal iki sayının, aralarında asal iki sayının EBOB'u her zaman birdir. Düşünüyorum. Aralarında asal olması için ortak böleni neydi? Bir dışında hiçbir ortak böleni olamaz. Tanımımız o şekildeydi. O zaman bu notu zaten tanımı bilen kişi direkt bilir. Aralarında asalsa benim sayım, en büyük ortak bölenim bir dışında hiçbir şey olamaz. Tamam mı? Aralarında asal her sayıyı koy buraya, EBOB'umuz birdir diyeceğiz. Peki devam ediyorum. Aralarında asal iki sayının ekokunu soruyorsa bu sayıların direkt çarpımıdır. Düşünüyorum. Aralarında asal iki sayı. Örneğin dört ile yedi. dört ile yedi. Zaten bunun bölebildiğim hiçbir sayı yok ki. dördü dörde bölerim, yediyi yediye bölerim şeklinde. Tek tek şöyle de yazsanız bakın. Şu kuralı bilirseniz ama zaman kaybı olmaz. dört ile yedinin ekokunu bulmak istediğimde ne yapıyorum? ikiye bölüyorum iki, yedi. ikiye bölüyorum bir, yediyi aynen yazdım. yediyi yediye böldüm bir. iki kere iki dört, dört kere yedi yirmi sekiz. Bakın yine dört ile yedinin çarpımı geldi. O yüzden de direkt genelliyoruz. Aralarında asal iki sayımız varsa ekok bulmakla uğraşma, çarp sonuç odur diyoruz. Yeni nesil sorumuzla aralarında asallık kavramını bitireceğiz. Yeni nesil sorumuzda dikkatlice okuyoruz, bakıyoruz. Ne diyor? Alican kredi kartı şifresini oluşturmak için bir şifre oluşturacakmış. Şu yöntemi uyguluyormuş. birden yirmiye kadar olan sayıların arasından. Tamam. birden yirmiye kadar benim sınırım buymuş. sekiz ile aralarında asal olan sayılar. Şimdi bunları tek tek yazacağım. Devamında soruda diyor ki sekiz ile aralarında asal olsun ancak dokuz ile aralarında asal olmasın. İki durumu aynı anda istiyor. Bakın seçtiğiniz sayılar diyor. sekiz ile aralarında asal, dokuz ile aralarında asal olmasın. Bu özellikteki sayıları küçükten büyüğe doğru yan yana yazmış. Buna göre şifre kaç basamaktır? Bakın yeni Sorularda bir de bunu yapıyor. Direkt size şıklarda şifreleri vermiyor. Çünkü şıklardan eleyerek de gidebilirsiniz ya. Soruda şifreyi siz bulun, bana basamak sayısını söyleyin diye nokta atışı yapmanızı istiyor. Şimdi benim sınırım birden yirmiye kadarmış. sekiz ile aralarında asal olan sayıları söylüyorum. Bakın şuradaki notum neydi? bir ile bütün doğal sayılar aralarında asaldır. O zaman sekiz ile aralarında asal olan sayım bir ile başlar. bir. iki, sekiz aralarında asal mıdır? Hayır. İkisi de ikiye bölünür. üç aralarında asal mıdır? Evet. dört. Hayır. İkisinde ortak bölenleri vardır. beş aralarında asaldır. Ortak hiçbir böleni yoktur. altı. Çift sayılar zaten sekiz aralarında asal olamaz. Çiftleri direkt eleyin. beş, yedi, yedi olur. on bir olur. on üç olur. on beş olur. on yedi olur. on dokuz olur. yirmiye kadar dediği için yirmiyi almam. Çünkü iki, ikisi de ikiye bölünüyor, dörde bölünüyor. dokuz ile aralarında asal olmasın diyor. Şimdi asal olmayacaksa dokuzun bölenlerine de bölünüyor olması lazım. üçe, dokuza bölünebilen sayıları alacağım. dokuz ile aralarında asal olmasın. iki, dokuz ile aralarında asaldır. bir, dokuz ile aralarında asaldır. üç ile dokuz aralarında asal değildir. İkisi de üçe bölünür. dört aralarında asaldır. beş asaldır. altı değildir. Neden? İkisi de üçe bölünür ya. dokuz da üçe bölünür, altı da üçe bölünür. Devam ediyorum. Her sayı zaten kendisiyle ortak böleni kendisidir. dokuzun dokuzla ortak böleni dokuzdur. dokuzu da alırız. Daha sonra ne alırız? on iki. Devam ediyoruz. on beş, on sekiz. üçün katlarıyla hep aralarında asallık yok, aralarında asal olmayan durumları vardır. Çünkü hepsi üçe bölünebilir. Şimdi bana bu iki özelliği aynı anda sağlayan sayıları istiyordu. Bakıyorum. üç ortak. Başka ortak ne var? üç var. altı, dokuz, on iki, on beş, on beş var. Ee, kaçırdığım yer var mı? Bir dakika. sekiz ile aralarında asal sayılarda arkadaşlar bakın şurada tekleri yazdık ya tek tek. Şurada bir dok-, şurada dokuzu unutmuşuz. Tekleri yazarken dokuz da vardı. dokuzu unuttuk. O zaman ortaklarda on beşleri ortak dedik. dokuzlarımız da ortak. Tamam mı?
O zaman şifremizde ne diyordu soru? Küçükten büyüğe doğru sırala diyordu. Küçükten büyüğe doğru sıralarsam ilk şifremin rakamı üç olur. Sonraki rakam dokuz gelir. Sonraki on beşi de yazmam lazım ya, o zaman sonraki rakam bir ve beştir. Yani kaç basamaklıdır? dört basamaklıdır diyoruz arkadaşlar. Aralarında asallık kavramı da bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.